Merhaba NEF TV izleyicileri. Ben Özgür Eyüp Boyoğlu. Hazırladığımız Özgürce Sohbetler programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Hayat Cümleler Kurdurur kitabının yazarı Ezgi Günaydın. Hayat Cümleler Kurdurur. Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Öncelikle sizi tanımak isteriz. Hayat Cümleler Kurdurur kitabını tanımayanlar için lütfen sormak istiyorum. Ezgi Günaydın kimdir? Bu kitabın yolculuğu nasıl başladı?
Bu kitabın yolculuğu şöyle başladı. Açıkçası boşanma aşamasındaydım. O zamanlar fazlasıyla duygu yoğunluğu yaşadığım için sanırım bir şeyler karalamak hoşuma gidiyordu.
Hı hı.
Bu süreçte çalıştığım kurumda, sağlık kurumunda çalışıyorum. Bir hocam beni yönlendirdi. Sosyal medyada küçük küçük bir şeyler paylaştıkça Ezgi yazsana, birilerine ulaşsana gibi yorumlar yapınca acaba nasıl olur diye diye bir yerleri kurcalaya kurcalaya, yaza çize, dergilere ulaşmaya başladım. Dergilere yazmaya başladıktan sonra da mevcut olduğum yayın evindeki kişiler bana sponsor olarak da bu kitabın varoluşunda destek oldular.
Harika. Dergilerle başlayan süreç kendi kitapta vücut etti yani.
Dergide, evet, dergilerle başladım. Aynen öyle oldu.
Harika. Peki kitabınızın adını çok etkileyici buldum. Hayat Cümleler Kurdurur. Bu isim nereden geliyor? Yani kitabınızda hayatı kurduğu cümleleri nasıl ele aldınız? Bu konuda da bilgilendirebilir misiniz bizi?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Zaten bir kendimizi anlatmak her şekilde, her duygunun başlangıcı cümle kurmak benim için.
Evet.
Burada da kitabımda da her özel kişiye anlatırken ki cümlelerin vurgusu aslında hayat cümleler kurdurur dememdeki bir bütün aslında.
Hı hı.
Sadece herkesin cümlesi değil, vurgulanması gereken duyguların cümlelerini bastıraraktan neler yaşandığını ima eden bir kitap olsun diyerekten bu kitabın adını bu şekilde koydum.
Hı hı. O zaman yaşanmışlıkların cümlelere vurulmuş hali diyebiliriz, değil mi?
Vurgulamak. Aynen, aynen.
Güzel. Peki Ezgi Hanım, kitabınızda dil, ben okudum kitabınızı, dil ve üslup çok özgün. Bu konuda okuyuculardan nasıl bir geri bildirim aldınız?
Şimdi gerçek yaşanmış hayat hikayeleri olduğu için kitabın tamamı o şekilde.
Hı hı.
İnsanlardan şöyle bir şey aldım. Fazlasıyla yoruma çok açık. Çünkü hayatta, gerçek hayatlardan var olan, beni en çok mutlu kılan insanların evet güzel demesi çok başka bir şey, etkilendim demesi. Yani duygulu, benim hissettirmek istediğim şey de buydu. Yazdığımı karşımdaki insanların okuyunca o duyguyu hissetmesi.
Hı hı.
Biraz penceremizi açmak istiyordum.
Ne kadar yapabildim bilmiyorum ama geri dönüşümlerde, okuyan insanlarda, aldığım yorumlarda çok güzel hissettirmişsin yorumu beni zaten en etkileyen taraf oldu.
Siz duygu pencerenizi açtıkça empati yapar hale geldiniz.
Evet.
İnsanlar kendilerini sizin yerinize koydu. Siz onları kendi yerinize koydunuz ve böylelikle etkili bir iletişim sağladınız aslında kitapta.
Hı hı. Hı hı. Aynen, aynen. Hı hı.
Çok güzel. Şöyle söylemek istiyorum. Hani edebiyatla ilişkiniz devam ediyor mu? Neler yapıyorsunuz? Şu aralar yazıyor musunuz? Var mı yeni projeler?
Ya şu aralar yazmak çok zor bir şey benim için. Hani hadi yazalım deyince yazılacak bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Öyle bir durum değil. Duygu yoğunluğuyla alakalı. Ama bende şöyle bir süreç var. Etkilendiğim zaman yazabiliyorum ama bunun yeri zamanı yok.
Hı hı.
Bunlar sadece biriktirerekten bir şekle sokmak benim için bir mesele. Bunun için zaman ayırmak gerekiyor ama tabii ki aklımda var olan bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
İkincisini yapmak için bir çaba içindeyim. Ama bu sefer daha az kişiyle birkaç konuyla daha uzun roman, hikaye gibi bir tarz yaratmaya çalışacağım.
Hı hı. Tarzı, roman. Çünkü burada hayattan kesitler var.
Evet, orada çok kişi var.
Kendi hayatınızdan kesitler ve kişiler var.
Evet, orada çok kişi var. Hı hı.
Yani öykü denemeleriyle birlikte belki bir roman olabilir.
Deneme. Hı hı.
Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz.
Zorlayacağım gibi.
Hadi bakalım. <laughs> Peki, şimdi Türk Edebiyatı'nda ve dünya edebiyatında etkilendiğiniz kesinlikle yazarlar ve şairler vardır. Yani kimden etkilendiniz mesela bu kitapta da olsun veya etkilendiğiniz kitap?
Benim okuduğum şeyler daha çok dergilerden olan sokak arası yazıları çok severim ben.
Hı hı.
Toplumsal vurguları çok severim.
Çok ilginç.
Unutulmuş, köşeye sıkışmış insanların ortaya çıkmasını isteyen biriyim. Seven denmez, hoş değil. Ben sadece de fark edilmesinden yanayım.
Hı hı.
Ne kadar çok unutulmuş bir yüz varsa bunların fark edilmesinden yanayım. Zaten bahsettiğim şeylerde de aslında insanların güçlü olduğunu empoze eden ama vurgulamak istediğim şey güçlü, iyi ki güçlü olduları değil, neden güçlü olduklarının farkına varılmasını istediğim bir olaydı.
Hı hı.
Çünkü ben güçlü denilmesinden çok hoşnut bir insan değilim. Toplumun yarattığı bir kelime bu.
Hı hı.
Olmak zorunda kaldığımız bir vurgulanma. Güçlü denildiği zamanki arkadaki neden güçlü olduğunun farkına varılmasını istediğim için hani okurken bunlara daha çok şey yapıyorum.
Hı hı.
Hani toplumsal hikayeleri, denemeleri yazan insanlara daha çok özen gösteriyorum.
Bir de siz bir kadın olarak, bir kadın yazarı olarak orada kadın hikayeleri de var. Yani kadınlara da var.
Evet, çoğu öyle.
Sizi bu yöne iten neydi? Neden kadın hikayeleri yazdınız?
İlk başta söylediğim gibi belki beni boşanırken ki o süreçteki o yoğun sorunlar, dalgalanmalar, ben acaba bunu yaşıyorsam başkaları nasıl yaşıyor?
Hı hı.
Herkesin nasıl bir olaylara bakış açısı var? Birileri duyulmalı, farkına varılmalı beynine sahip olduğum için evet kendimde de ben çok zor boşandığım süreçte kendimi ne kadar duyurdum, neler yaptım?
Hı hı.
Evet yaptım ama neden ben buna maruz kaldım?
Hı hı.
Hani bu olay olgusuna ben tercih ettim ama bu kadarını da karşılığını, bedelini ben almak zorunda değildim. Kabullenmediğim için de başkalarının da bunları kabullenmesinden yana değilim. Evet, var oluyor bu insanlar, kadınlar. Özellikle de zaten en büyük vurgum kadınlar ve çocuklar. Bu toplumda bunları vurgulayaraktan insanların bunlara ihtiyacın olmadığını empoze etmek istiyorum.
Hı hı.
Ben güçlü olmak zorunda değilim.
Hı hı.
Toplum beni güçlü yapmak zorunda değil. Olduysam da benim arka planımdaki neden olduğumun olgusunun, olaylarının farkına varsınlar.
Evet.
Biraz daha insanların hani farkına vararaktan kendimizi biraz temize çekmek mi diyeyim, tam kelimeyi bulamıyorum ama daha başka şekilde bakmak mı gerekiyor diyeyim ama güçlü olmak zorunda kalmayacağımız bir yer olması için çabalıyorum. Ben sadece küçücük bir fidan ektim.
Harika.
İnşallah çoğalırlar.
İnşallah. Peki Türkiye'de kadın olmak nasıl bir duygu?
Türkiye'de kadın olmak çok zor bir duygu. Hani tek başına kadın olmak çok zor bir şey. Bunun karşısında dik olmak çok zor bir şey. Boşanmak çok başka bir şey. Boşandın, çocuklarla ortada kalmak, çocuklarla yaşamak çok başka bir şey. Maddi tarafına hiç şey yapmıyorum, ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Bir şekilde onun çaresi oluyor. 3 ya da 5 fazla ya da eksik önemli değil. Ama manevi tarafı çok ağır bir şey. Hani ben sadece kadınlarda şu taraftan bakmalarından yana değilim. El alem ne der?
Hı hı.
Beni yanlış anlar mı?
Hı hı.
Biz kimsenin fikrine karşı birileri olmak zorunda değiliz. Ama kendimize yakışanı yapmak zorundayız. Zorunda da değil, öğrettiğimiz şeyi kendimiz yaşamayı öğrenirsek zaten kadın olmanın verdiği zorluklarla maalesef ki günümüz Türkiye'sinde baş etme mücadelesine her kadın dahil olmak zorunda kalıyor. Ama bunun ne kadar itebilir ve vazgeçirebilir hale gelmek önce kendimizde başlıyor.
Kendimize.
Zor mu? Evet zor. Bunun kanunlarda da zor, sözlüde de zor, yaşam alanında da zor. Zorluk var ama mücadele etmek zorunda kal. Gene aynı yere geliyorum. Güçlü olmak zorunda kaldığımız yere geliyor. Bunu ya vazgeçireceğiz, bizi böyle kabulleneceksiniz. Çünkü kabullenmeyecek bir şeyimiz yok. Hani hiç kimseden fark, yani bir erkekten bir farkımız yok.
Kesinlikle.
Sizin gibi, sizin kadar bizler de mücadele veriyoruz yaşamak için, hayat için. Bizi sadece kadınız diye arka plana, ne bileyim, öldürmeye, boşanırken vurmaya, kalkmaya gerek yok. Ya da arkadaş ortamında ya da başka bir şeyde. Biz de sadece diğer dünyada mevcut süreçlerdeki nasıl hür ve özgür dayanışma içerisinde yaşayan insanlar gibi yaşam hakkımız için var olmaya çalışıyoruz. Ama zor.
Evet, yani kadın cinayetlerini düşünürsek özellikle şiddetli geçimsizlik yaşayıp daha sonra da ayrılmak isteyen bir kadının bir erkekten yaşadığı şiddet, bunlar gerçekten ciddi bir problem yaratıyor.
Hı hı.
Özellikle önce kadında, sonra çocuklarında büyük travmalar yaşatıyor.
Evet. Aynen.
Peki bir kadının ayakta durabilmesi adına soruyorum. Onu ayakta tutabilecek en büyük motivasyon nedir?
Kendisi.
Kendisi mi?
Çevresi değil. Yani ben kendime iyi gelirsem zaten yetiştirdiğim çocuğuma da iyi gelebilirim.
Hı hı.
İçimdeki aileme de iyi gelebilirim. İş yerimde, arkadaşımda, sevgilimde, adı her neyse. Ama önce kendimi iyileşmesini bilmeliyim. Mutlaka herkes aynı şey. Hiçbirimizin eminim ki çok şahane hayatları yok. Olmayacak da. Birbirimizi kandıracak bir ortam yaratmaya da gerek yok. Ben sadece iyileşmenin önce kendinde başlamasına yanayım. Ben önce kendime yatırım yapıyorum.
Hı hı.
Önce kendime zaman harcıyorum, çalışıyorum. En ne yapmak istiyorsam ben mutlu oluyorum. Sonra çocuklarımla birlikte mutluyum. Çocuklarımı şöyle sanmayın ki öteliyorum, erteliyorum. Benim mutlu bir anne olabilmem için, onlarla mutlu bir zaman yaratmam için önce benim mutlu olmam lazım.
Evet.
Para harcamak değil mesele. Ellerim cebimde sokakta gezmek bile benim için mutluluk. Kafamın boş olması bile benim için bir mutluluk. Çünkü ben eve gidiyorum.
Evet.
Evde çocuklarımla zaman geçiriyorum. Kendime ayırdığım zaman diliminde onlara da ayrı bir zaman dilimi yaratmak için benim önce mutlu olmam lazım. Önce kendim.
O zaman içsel motivasyonunuz açısından içsel duygu dünyanızı güçlü tutuyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Akılda da aslında güçlü tutmak var ve böylelikle bu kendinize verdiğiniz o içsel duygusal motivasyonla birlikte bunu dışa vuruyorsunuz ve insanlar da pozitif enerji alıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Aynen. Yani mecbursunuz.
Harika.
Başka alternatifi yok.
Harika. Peki Hayat Cümleler Kurdur'u okuyacak, yeni alacak arkadaşlara, edebiyat severlere ne söylemek istersiniz?
Okuduklarında şöyle hani öncelikle sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirler zaten.
Hı hı.
Kendim için yine söyleyeceğim öncelikle. Okuduklarında yorum yapıp hissettiklerini bana söylemeleri beni en çok mutlu edecek şeydir, duygudur.
Hı hı.
Söyleyeceklerimde de okuduklarında inşallah hani gönül gözleri bakmak istedikleri başka bir çevreye sebep olursam da bu beni mutlu kılar.
Peki nereden ulaşacaklar bu kitaba?
İnternette yayın evimden, Kadran Yayın Evi'nden ulaşabilirler. Birçok kitap sitelerinden ulaşabilirler.
Tamam.
Var, her yerde bulabilirler beni.
Harika. Peki yazın alanına, edebiyata yeni başlayacak olan genç ya da bu işi meslek haline getirecek, fark etmez genç de olabilir, orta yaşlı da olabilir. Bu işe başlayacak olan yazarlara ya da işte kendi yazar olmak isteyenlere ya da şairlere ne demek istersiniz edebiyat sever olarak?
Şöyle söyleyeyim, ben yazan biri olarak kendimi adlandırıyorum. Daha yazar kısmına geçmedim.
Hı hı.
Ben yazmayı seviyorum.
Seviyorsun.
Daha büyük üstatlar buna cevap verebilir. Ama yazaraktan duygusunu, öfkesini, sevgisini, aşkını, neyse o duygu şekli dile getiremeyip yazmayı seven herkes gibi onlar da yazsın, karalasın, ulaşmak istediği neyse eminim ki ulaşacaklardır. Yani bir şekilde birileri önüne çıkıyor, sizi yönlendiriyor. Ben de olduğu gibi aklıma gelmeyen bir yerden başladım. Fark ediliyordum, evet söyleniyordu ama bir kişi daha böyle bastıra bastıra söyleyince belki de o zamanı benim o duygu selimin olduğu zaman da bunu yoğunlaştırmış olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eminim ki çoğu yazan da zaten bu duyguyla yazmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani hiç sanmıyorum ki hadi yazın dediğinizde birileri yazsın.
Olmuyor, evet.
Olmayacak bir şeydir. Yani hani ben mesela şiir yazamam kolay kolay, çok duygu, aşk şeyleri yaratamayabilirim. Ama bunu mükemmel yapan insanlar var. O da onun kendi duygu ve bakış açısı. Mutlaka yazmak isteyen insan bir yerlere not ediyordur. Benim bir şey dememe çok bir şey kalmayacaktır.
Hı hı. Aslında bir yazar aslında içindeki duyguları, coşkuyu, nefreti, sevgiyi, aşkı, muhabbeti cümlelerde haykırıyor aslında.
Hı hı.
Sizin de yapmak istediğiniz, yaptığınız da bu aslında.
Aynen.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim. Ne demek?
Son bir söyleyeceğiniz bir şey varsa alalım.
Yo, memnun oldum tanıştığımıza hepinize.
Biz de sizi tanımaktan çok memnun olduk. Hayat Cümleler Kurdurur. Kadran Yayın Evi'nden Ezgi Günaydın'ın mutlaka alın, alın okuyunuz. Teşekkür ederim. Sevgiler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.